Bugün Spor Severler TV'nin konuğu İsmail Sait Işıklı. İsmail Bey, Spor Severler TV'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, şu anda İsmail Bey küçük orta küçüğe yükseldi. Bu sene Kırkpınar'da 3.
Evet.
olarak yükselmeyi başardı. Öncelikle seni tebrik ediyorum başarından dolayı.
Teşekkür ederim abi.
Başarıların devamını da diliyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Kısaca veya uzun kendini bir tanıtır mısın?
Benim adım İsmail. 17 yaşındayım. Ankara Büyükşehir Belediyesi Aski Spor Kulübü adına güreşiyorum. Seydi Kemerliyim.
Evet.
Küçük orta küçük boy pehlivanıyım. İnşallah hedefim baş pehlivan olmak.
Evet. Peki güreşe nasıl başladınız? Atadan babanız falan güreşçi mi?
Güreşe babamın teşvikiyle başladım. Babam, yok, babam güreşçi değil ama o başlattı yani beni güreşe.
Baban güreşçi değil. Ama o yüzden seviyordu zaten, oralarda seviliyor zaten değil mi?
Evet. Evet. Evet, o seviyor.
Peki ilk ustanız ve antrenörünüz kimdir?
İlk ustam antrenörüm Yüksel Topçu.
Yüksel Topçu.
Evet.
Oralı, sizin oralı mı?
Fethiyeli o, Yüksel Topçu.
Fethiye. Peki ilk tarihi Kırkpınar'a gelişiniz ya da milli maçınız?
İlk Kırkpınar'a gelişim abi 2022.
2022.
Evet.
Evet. Hangi boyda başladın bu işe?
Ayak boyunda başladım ben bu işe.
Hı hı.
Ayak boyunda Kırkpınar'da yenildim.
Hı hı.
İşte bu sene çok şükür derece yapmak nasip oldu ilk defa Kırkpınar'da.
Evet. Şu anda tabii hedeflerinden biri baş pehlivan olmaktır herhalde.
Evet, hedeflerim baş pehlivan olmak.
Bunu zaten sormama gerek yok diyorum.
Evet.
Tabii onunla beraber altın kemeri de düşünürsün herhalde.
Evet, hedeflerim o.
Peki başarılarınız nelerdir?
Başarılarım 2023 Elmalı şampiyonu oldum.
Evet.
2024 CV Enerji Lig dördüncüsü olarak bir üst boya yükseldim.
Evet.
2025 bu sene Kırkpınar üçüncüsü oldum.
Hı hı.
Ve bununla beraber birçok lig güreşinde bu sene yine derece yaptım. İnşallah hedefim bu sene ligden küçük orta büyük boyuna yükselmek inşallah.
Hafta sonu da Karakucak'ta birinci oldun.
Evet, hafta sonu da Ankara Keçiören Karakucak güreşlerinde de şampiyon oldum.
Onu da biz söyleyelim. Evet. Peki en çok sevindiğiniz an?
En çok sevindiğim an tabii ki Kırkpınar'da kürsüye kaldığım andı.
Evet.
Çeyrek finalden rakibimi yenip kürsüye kaldığım anda en çok sevindiğim an.
Evet. Peki en çok üzüldüğün an?
En çok üzüldüğüm an
Gene Kırkpınar mı?
yani Kırkpınar'da yenildiğim zamandı. Geçen sene 2024'te.
Evet. Evet. Kırkpınar gözyaşı, ter ve yağın dolu olduğu bir yer değil mi?
Evet abi.
Kan, her şey var yani.
Evet.
Peki örnek aldığınız sporcu, rol modeliniz var mı?
Örnek aldığım baş pehlivan abilerim, ustalarım var. Yani Feyzullah Aktürk ustamız.
Hı hı.
Yine aynı kulüpteyiz zaten, antrenman yapıyoruz hep beraber.
Evet.
Örnek aldığım ustam yani o var şu anda. İdol.
Peki Feyzullah'ın en çok hangi oyununu beğeniyorsun?
Yani çok azimli, hiç pes etmiyor yani. Güreşin en çok beğendiğim oyunu dalması falan, dalışları yani.
Hı hı.
Peki hedefiniz nedir?
Hedefim baş pehlivan olup altın takmak. Altın kemeri takmak yani.
Tabii Muğla'ya götüreceğim diyorum.
Belirtmiştim.
Mehmet Güçlü'den sonra herhalde başka götüren olmadı değil mi?
Muğla'ya götürmek. Evet.
Başka da yok herhalde, yok.
Yok, Muğla'da zaten bir tane baş pehlivan var. İnşallah bunu ikiye çıkartacağız.
Evet.
Muğla'ya altın kemer ve baş pehlivanını götüreceğiz inşallah.
Evet. Peki sizin beğendiğiniz isimler var mı böyle mesela gençlerden? Böyle şu baş pehlivan olsun, genç yetenekler, alt boylarda güreşenlerden.
Baş pehlivan ustalarımızdan mı? Baş pehlivan ustalarımızdan örnek aldığım ustalarım Yunus Emre Yaman, Feyzullah Aktürk,
Evet. Hı hı. Alt boylarda var mı?
Özkan Yılmaz var yine baş pehlivan ustalarımızdan.
Hı hı.
Ondan sonra alt boylardan Efe Atabey ustamız var.
Evet.
Başaltıcı ondan sonra Serhat Elvan, aynen Fatih Atlan yani Serhat Elvan ustamız var.
Fatih Atlı'nın yeğeni. Evet.
Büyük ortada Yusuf Kırat ustamız var. Yani hepsini birçok hepsini örnek alıyorum abi.
Evet. Peki miniklerden beğendiğin biri var mı? Mesela bu benim gibi falan dediğiniz biri var mı?
Miniklerden öyle abi alt boyları çok şey yapmıyorum da genelde üst boyları aynen ustalarımızı izliyorum ben.
Üstlere bakın. Peki en iyi yaptığın oyun nedir?
Benim en iyi yaptığım oyun kas kanadı abi.
Kaz kanadı.
Evet.
Bu işin ustası Recep Usta değil mi herhalde? Yanlış anladım. Bir de Nedim Gürel genelde yapıyor değil mi?
Evet.
Peki en zorlu rakibiniz kimdir? Bu başımın belası dediğiniz biri var mı?
<laughs> Tabii illaki de oluyor. Zorlu mücadeleler ediyoruz.
Hı hı.
En zorlu rakibim alt boydan da zaten hep birbirimizi taşıdık biz.
Hı hı.
Yine Deste büyük boyunda da yarı finalde güreştik.
Hı.
Özer Özgür Arslan.
Özer Özgür Aslan, Caner falan onlar zaten <laughs> hep beraber geliyorsunuz zaten.
Evet. Evet, hep beraber finale kalıyoruz. Aynen hep beraber finale kalıyoruz zaten.
Peki yağlı güreş mi? Serbest Greco-Romen veya karakucak yapıyorsun herhalde.
Yapıyorum.
Peki hangisi daha zor?
Abi bence en zoru yağlı güreş.
Yağlı güreş.
Evet.
Peki yağlı güreşin veya diğer sporların daha iyi olması için yapılması gerekenler var mı? Yani mesela şurada eksik dediğim bir şey var mı?
Yani yağlı güreş bence yok yani ya. Öyle eksik diyebileceğim bir şey yok yani. Şu anda aklıma gelmiyor evet.
Her şey iyi diyorsun. Hı. Yani şunlar da yapılsa mesela alt boylara daha çok özen gösterilse, verilen ikramiyeler falan daha güzel olsa olmaz mı?
Olur aslında abi. Doğru diyorum.
Çünkü bazı çocuklar para kazanamadığını iddia ediyor da mesela gerçekten hani mesela sağlık kulüp olmazsa sağlık sigortanız bile yok değil mi normalde?
Aynen öyle yok.
Bunların mesela olması gerekir değil mi?
Evet doğru.
Peki siz şimdi şöyle söyleyeyim. <clears throat> Şimdi ileride bir yıldız olduğunu düşün.
Evet abi.
Baş pehlivan oldun.
İnşallah.
Mesela senin Adana'da bir okul açılsa sen orada ders vermek istemez misin?
İsterim abi. Tabii ki de isterim.
Oyunlarını öğretmek istemez misin mesela?
İsterim abi. Evet tabii ki de isterim.
Evet. Peki sizin bizim sormayı unuttuğumuz, sizin eklemek istediğiniz bir şey var.
Yok abi. Güzel bir röportaj oldu. Teşekkür ederim.
Peki Spor Severler TV'ye konuk olduğun için teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
Size sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Teşekkür ederim abi.
Ve başarılar diyorum aynı zamanda.
Allah razı olsun. Ben de sizlere teşekkür ediyorum abi. Bizim her yerde videolarımızı çekiyorsunuz, ailemize izletiyorsunuz. Sizlerden Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, hoşça kal.
Görüşmek üzere abi.